Arkadaşlar merhabalar. Bugün Wormate nokta io'da kasma sorunu yaşayan arkadaşlar için eee, kısa bir iyileştirme videosu hazırladım sizlere. Bugün bunu göstereceğim. Arkadaşlar, yapmanız gereken ilk işlemlerden bir tanesi, ben yapmış olduğum kodları zaten açıklama kısmında da vereceğim. Videonun açıklama kısmından da yapabilirsiniz, bilginiz olsun. Başlat kısmına gelin veya başlat komutunu açmak için Windows tuşunuza basın. Klavyenizden yüzde temp yüzde yazın. Enter yapıp açın arkadaşlar. Burayı bütün dosyaları seçin. Buradaki bütün görmüş olduğunuz dosyaları seçtikten sonra sağ tıklayıp sil deyin. Burada silme işlemlerinizi yapsın. Buradaki silme işlemleri yaptığınız dosyalar eee, sizin bilgisayarınızdaki çerez dosyalarınızdır. Bilginiz olsun. Daha sonra Chrome'da kontrol H yaparak tarama verilerini temizle deyip buradan gelişmişe tıklayın. Gelişmişten tüm zamanları tıklayarak şu tikleri de açtıktan sonra verileri temizle deyin. Bu işlem ikinci işlemde. Üçüncü işlem olaraktan uzantıları yönet bölümüne gelin. Geliştirici modunu açın. Geliştirici modunu açtıktan sonra arkadaşlar, burada hizmet çalışanı diye bir bölüm mevcut. Hizmet çalışanı bölümünü tıklıyorsunuz. Şurada üç noktanın hemen sol tarafındaki yanındaki settings yani ayarlar bölümünü tıklayın. Tıkladıktan sonra Working diye burada bir e, mevcut yer var. H Custom Profile deyin. Buradan kendi adınızı yazabilir veya X X yazabilirsiniz. on, on, altmış. İnternetiniz eğer elli megabit, e, altmış megabit veya üzeri alıyorsa burayı altmış yapın. Ama onun için düşük olan kişilere sesleniyorum. Burayı kırk yapın. Yani internetiniz yirmiden elliden veya düşükse, yirmiden düşükse mutlaka burayı kırk yapın. Burayı kendinize göre düzenlemeyi unutmayın. H deyin arkadaşlar. Burayı da kapatın. Daha sonra Wormate nokta io'ya gelin. F beş yapın. Login deyin. Buradan hesabınıza giriş yaparak da e, bu lag sorununu ve diğer performans özelliklerini, sorunlarını çözülmüş olacaktır. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.